Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Oda vlog istediniz, biz de çektik. Lafı fazla uzatmadan direkt videoya geçelim. Dilerseniz hemen kapının yanından başlayalım. Burada kardeşimin ve benim boylarımız var. Burada da kitaplığımız var. İlk iki sırada benim okuduğum kitaplar var. Guinness Rekorlar kitabı var. Hayvanlar Ansiklopedisi var. Bunları canım sıkıldığında okuyorum. Burada sevdiğim çizgi romanlar var. Aksiyon kitapları var. Ve burada bir <laughs> tam beni anlatan bir kitap var. Yeşil Saha Kırmızı Perde, siz de biliyorsunuzdur ki. Burada da klasikler diyebileceğim Beyaz Diş mesela. Çok güzel bir kitaptır bu da. Bunu çok sevdiğim kitaplar var. Aşağıda kardeşimin okuduğu kitaplar ve dergiler var. Bilgi içeren dergiler. Ve en aşağıda da ailecek oynadığımız kutu oyunları var. Ve yukarıya da bakacak olursak kardeşimin ve benim el izlerimiz var. Benim 5 yaşındaki el izim böyle. Kardeşimin el izi daha küçükken yaptırmıştık. Kitaplığımız bu şekilde. Evet, kitaplığın yanında benim 1 yaşındaki halimin fotoğrafı var. Bu fotoğraf uzun zamandır burada. Çok seviyorum ben bunu. Yanında da küçük bir fotoğrafım var. Hemen yanında hepsi birbirinden değerli madalyalarım var. Hepsi gerçekten benim için büyük anlam ifade ediyor. Mesela bu benim kazandığım ilk madalya. Yüzmede kazanmıştım ben bunu. Yanında Beşiktaş olarak kazandığımız madalyalar var. Mesela bu U9'da kazanmıştık biz bunu. Bu da Beşiktaş'ta kazandığım ilk madalyaydı. Ve yanındakiler de Beşiktaş. Ve en solda da okul olarak kazandığımız madalyalar var. Mesela bunda matematik olimpiyatlarında ilçe ikincisi olmuştuk. Burada basketbol olarak var. Bir de ilkokulu okul birincisi olarak bitirdiğim için verilen madalya var. Evet, yatağımın hemen başında da böyle fotoğraflarımız var. Burada Kasımpaşa maçındaydık, unutamıyorum. Annemle fotoğrafımız, babamla fotoğrafımız ve kardeşimle fotoğrafımız var. Burada da benim tasarladığım futbolcu kartı var. Yani gösterip göstermemekte çok kararsız kalmıştım aslında ama göstereyim dedim. Arkadaşlar ben hala arabalı yatakta yatıyorum.
Yani ben 7 yaşındayken çok fazla arabalı yatak istiyordum ve annemler de almıştı. Aslında bu sene değiştirecektim ama yani sınavdan sonra başka bir yere taşınacağımız için değiştirmedim. Bu arada sınav demişken herkes sormuş LGS'ye nasıl hazırlanıyorsun, bu yoğunlukta nasıl ders çalışıyorsun diye. Ben online derslere gidiyorum, test de çözüyorum. Ama yani hem set, hem online antrenman hem de bireysel antrenmanım olduğu için ders çalışmak için çok fazla bir zamanım olmuyor. Bu yüzden nokta atışı bilgiler ve püf noktalarla konuları anlamam gerekiyor. Ve bu noktada KR Akademi'nin posterlerinden faydalanıyorum. Şöyle göstereyim size. Bütün dersler için posterler hazırlamışlar. Şöyle bütün dersler var. Mesela buna bakalım. Gördüğünüz gibi. Yani LGS öğrencilerinin mutlaka yapması gereken tekrarlar için çok uygun. Ve resimlerle de desteklendiği için hem tablolar var, resimler var, her şey var yani. Mesela matematik. Yani görsel hafızada kalıcı olması için görseller, haritalar, tablolarla dersin özünü anlayabiliyorsunuz. Mesela ben ders çalışırken o sayfayı zihnimde fotoğraf çekmeye çalışırım. Ve benim için daha kalıcı olur bu. Ama eğer siz dinleyerek de pekiştirmek istiyorsanız her sayfanın yanında şöyle kare kodlar var. Ve kare kodu okuttuğunuzda o sayfayla ilgili bilgileri YouTube'dan izleyebiliyorsunuz. Deneyelim. Okutuyoruz. Ve bizi bir siteye yönlendiriyor. Buraya bastığımızda bizi KR Akademi'nin YouTube kanalına yönlendiriyor. O sayfa ile ilgili videoyu izleyebiliyorsunuz.
8. sınıf LGS Matematik poster notlarının 16.
Gördüğünüz gibi.
sayfasında basit olayların olma olasılığı konusunu işleyeceğiz çocuklar.
Evet, LGS öğrencilerine KR Akademi'yi tavsiye ediyorum ve faydasını göreceğinize inanıyorum. Çalışma masamıza geçelim. Burada zeka küplerim var. Benim en büyük hobilerimden biridir. Bu ikisini çözebiliyorum ama henüz bunu çözemedim. Megaminx ismi. Yakında çözeceğime inanıyorum. Burada kupalarım var. Bu benim ilk yurt dışı turnuvamdan aldığım kupa Barcelona'dan. Burada Barcelona'da yine almıştık bunu. Mağazadan almıştık. Camp Nou gördüğünüz gibi. Bunu da Madrid'den almıştık. Santiago Bernabéu. Burada bir teknemiz var. Ve burada da benim eski okulumda kazandığım ödül var. Kampüsler arası bir denemede birinci olmuştum. O yüzden almıştım ben bunu.
Burada da görsel sanatlar dersinde yaptığım kafalar var. Atmaya kıyamıyorum çünkü yaptığım en iyi şeylerden biri yani sanat konusunda. Gördüğünüz gibi böyle komik kafalar. Ve bu siyah kutularımızda da ıvır zıvır diye tabir ettiğimiz eşyalar var. Genelde odamı toplamaya üşenirken eşyaları buraya atıyorum. Masadan devam ediyoruz. Burada kulaklığım, bilgisayarım, telefonum, saatim ve kalemlerim var. Diğer videoların altına telefonun ne diye çok sormuşsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama LGS'den sonraki değiştirme hedeflerim arasında telefonum da var. Ve süreli deneme çözdüğümüz için telefon dikkatimi dağıtmasın diye bir minibüsçü saatim var. Gördüğünüz gibi. Çok tatlı ama ben bu yüzden aldım bunu. Gerçekten çok sevimli ve işe de yarıyor. Gayet ideal bence. Burada kardeşimin kumbarası var. Ve değerli hocalarımın bana hediye ettiği dünya modeli var. Gördüğünüz gibi. Ortaokuldaki yani 5. ve 6. sınıftaki hocalarım bana bunu hediye etmişti. Onlara da buradan selamlar. Burada da Beşiktaş'ın eski futbolcusu Mario Gomez'in imzası var. Bana doğum günü hediyesi olarak gelmişti. Yani Beşiktaş demişken tabii ki de gördüğünüz gibi pikemiz, burada perdemiz Beşiktaşlı. Burası da kardeşimin kısmı. Kardeşimin yatağı. Onun fotoğrafları. Ve tabii ki de futbolcu kartı. Kendime yapıp ona yapmamak olmazdı. Ve bunlar buraya süs diye konulmadı arkadaşlar. Ege her gün bunlarla uyuyor. Böyle yumuşak şeyleri çok seviyor. Yani ikimiz de yastık seviyoruz aslında. Burada da Ege'nin oyuncakları var. Ege'nin gerçekten çok güzel bir araba koleksiyonu var. Yaklaşık 100'e yakın araba var orada. Ben küçükken bile oyuncakçıdan sadece top alırmışım. Babam böyle arabaları koyarmış önüme almam için ama ben sadece top alırmışım. Yani Ege topu o kadar fazla sevmiyor. Arabaları çok seviyor ve süper kahramanları çok seviyor. Bu arada 100.000 plaketimiz daha elimize ulaşmadı ama hesabımız doğrulandı. 168.000 kişi olduk. Takipçiye bir alkış daha. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Benim gibi LGS'ye hazırlanan arkadaşlarımıza da şimdiden başarılar diliyorum. Dediğim gibi KR Akademi posterlerini incelemek istiyorsanız aşağıya bıraktığım linkten inceleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.